Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur. Balıkesir Ayvalık sahilinde satılık muhteşem villa, yüzme havuzludur. Kod bin altı yüz yirmi üç, Hüseyin Calıskan, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yirmi iki sıfır sıfır yirmi sekiz, villa üç oda bir salonludur. Ebeveyn banyolu, kaloriferlidir. Kullanım alanı yüz elli metrekaredir. Denize yürüme mesafesindedir. Ulaşım ve alışveriş sorunsuzdur.